Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Öncelikle hepinizi Kur'an-ı Kerim öğrenmeye davet ediyorum. En kolay şeklinde elif ba nasıl öğrenilir? İnşallah beraber derslerimizi göreceğiz ve kolaylıkla öğreneceğiz. Arkadaşlar elif ba'mız bakın bu şekilde her türlü kitapçıda bulabilirsiniz. Bu elif ba'dan öğrenmek gerçekten çok kolay, çok açıklayıcı. Ben de bu elif ba sayesinde öğrendim. Hemen Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. Arkadaşlar harflerin çıkış yerlerini önce bir öğrenelim. Yani harflerin mahreçleri. Mahreç demek çıkış yeri demek sevgili arkadaşlar. Bakalım birinci harfimiz elif arkadaşlar. Bakalım elif boğazımızın ve ağzımızın hangi bölümünden çıkıyormuş? İlk harfimizin adı elif. Elif boğazın sonunda göğüse bitişik olan yerden çıkar, ince, aşikar ve şiddetli okunur. Elif, E dediğimizde sevgili arkadaşlar boğaz ve göğüs bölümünün birleştiği yerden çıkıyor. Lütfen elinizi şöyle boğazınızın dip noktasında bir boşluk var. Oraya yerleştirip E sesini çıkarın. E. Orada bir titreşimin olduğunu hissedeceksiniz. E. E. Evet, B harfi iki dudağı birbirine kuvvetli vurarak çıkar. İnce, aşikar ve şiddetli okunur. B. B. Böylelikle harflerin çıktığı yerleri de kolaylıkla öğreneceğiz. T harfi, üçüncü harfimiz T harfi. T dilin üstü, T dilin ucunu üst dişlerin ortasına vurarak çıkar. İnce, gizli ve sert okunur. T, T. S harfi, S dilin ucunu üst dişlerin uçlarından biraz dışarı çıkartmak suretiyle okunur. İnce, gizli ve yumuşaktır. S harfi hafif de peltek okunur sevgili arkadaşlar. S, S. Cim harfine geldik. Cim dilin ortası üst damağa vurularak çıkarılır. İnce, aşikar ve sert okunur. C, C. Arkadaşlar H harfi boğazın ortasından ve boğaz hafif sıkılarak çıkarılır. İnce, gizli ve yumuşak okunur. H. Gerçekten okuduğunuzda boğazınızın hafif sıkıldığını hissedeceksiniz, sıkılaştığını hissedeceksiniz. H, H.
H boğazın evvelinden boğazı hırıltarak çıkarılır. Kalın, gizli ve yumuşak okunur. H, H gerçekten hırıltılı çıkıyor sevgili arkadaşlar. Dal harfine geldi sıra. Dal dilin ucunu üst ön dişlerin ortasına vurarak çıkarılır. İnce, aşikar ve sert okunur. Dal, dal. Zal harfi de zal dilin ucu üst dişlerin başlarından biraz dışarı çıkartmak suretiyle okunur. İnce, aşikar ve yumuşak okunur. Zal harfi de peltek harftir sevgili arkadaşlar. Hemen yazayım. Peltek. S harfi de peltekti. Zal, zal. Ra'ya geldi sıra. Ra dilin ucunun biraz arkada, arkasını üst ön dişlerin dibine vurarak çıkarılır. Kaidesine göre bazen ince, bazen kalın, aşikar ve orta sesle okunur. Ra, Ra. Z harfi Z dil ucu alt ön dişlerin uçlarına değerek çıkarılır. İnce, yumuşak ve aşikar okunur. Z, Z. Z harfi keskin çıkan bir harftir sevgili arkadaşlar. Sin harfindeyiz. Sin dil ucu iki alt ön dişlerin ortasından başlarına yakın yere vurmak suretiyle çıkarılır. Gizli, ince ve yumuşak okunur. Dil ucu iki alt ön dişlerin ortasından başlarına yakın yere vurmak suretiyle çıkarılır. Sin, sin. Şin harfindeyiz. Dil ortasını üst damağa dayamak sureti ile çıkarılır. İnce, gizli ve yumuşak okunur. Şin, şin. Diğer sayfamıza geçelim. Harflerimiz devam ediyor. Sat harfi, sat dilin ucuyla alt ön dişlerin yarısından çıkarılır. Kalın, gizli, yumuşak okunur. Sat, sat. Dat harfi, dat dilin yan tarafı sağ ve soldaki üst yan dişlere vurarak çıkarılır. Kalın, yumuşak ve aşikar okunur. Dat, dat. Ta harfi dilin ucu üst ön dişlerin etlerine yakın olan yere vurularak çıkarılır. Kalın, aşikar ve sert okunur. Ta, ta.
Z harfi dil Z dil ucunu üst ön dişlerin başlarından biraz dışarı çıkarmak suretiyle okunur. Kalın, aşikar ve yumuşak okunur. Z, Z, Z da hafif peltek okunur sevgili arkadaşlar. Sıra geldi ayna. Ayn, boğazın ortasından boğaz hafif sıkılarak çıkarılır. İnce, aşikar ve orta sesle okunur. Ayn, ayn. Hemen kardeşi gayna geldi sıra. Gayn, boğazın evvelinden çıkar. Kalın, aşikar ve yumuşak okunur. Gayn, gayn. F harfi, F üst ön dişlerin ucuyla alt dudağın içerisin, içinden çıkarılır. İnce, gizli ve yumuşak okunur. F, F. Kaf, kaf dilin sonu damağa vurularak çıkarılır. Kalın, aşikar ve sert okunur. Kaf, kaf. Kef, kef kafın çıkış yerinden az daha aşağıdan çıkarılır. İnce, gizli ve sert okunur. Kef, kef. Lam, lam dat mahrecinden itibaren dilin uç tarafını damağa vurarak çıkarılır. İnce, aşikar ve orta sesli okunur. Lam, lam. Mim, dudak içleri birbirine hafifçe vurularak çıkarılır. İnce, aşikar ve orta sesli okunur. Mim, mim. Nun, nun dilin ucuyla üst dişlerin bir dibine yakın olan damaktan çıkar. İnce, aşikar ve orta sesli okunur. Nun, nun. Vav, vav. Dudakların uçlarına birbirine dokundurmadan ileri uzatarak çıkarılır. İnce, aşikar ve yumuşak okunur. Vav, vav. H, H boğazın sonundan göğüse bitişik olan yerden çıkarılır. İnce, gizli ve yumuşak okunur. H, H.
En son harfimiz Ya harfi. Y dilin ortasını üst damağa vurarak çıkarılır. İnce, aşikar ve yumuşak okunur. Y, Y. Bakın arkadaşlar, burada farklı bir harf görüyorsunuz. Bu harfimizin adı da lam ve elif. Mahreç yerlerini vermemiş. Lam ve elif. Bir tarafı lam, bir tarafı eliften oluştuğu için bu harfimizi de son olarak göreceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, bu dersimizde harflerin çıkış yerlerini yani mahreçlerini öğrendik. Bir sonraki dersimizde harflerimize başlayacağız inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah zihin açıklığı versin inşallah.